Previously on nedir?
Beni buraya getirdiler torpille. Ben torpilli değilim. Beni buraya halk getirdi. <laughs> Ben buraya otobüsle geldim. Aslında beni halk buraya getirmiyor. Yönetmen isterse beni bitirebilir. Beni buraya sevenlerim, kamuoyu. Ben torpilli miyim? Kim getirdi beni buraya? Reenkarnasyon nedir? Zayıflama yöntemi mi bu? Kavitasyon. Gittim, işe yaramıyor. Yaptırmayın. Reenkarnasyon ruhun sürekli olarak tekrar bedenlendiğine inanan spiritüalistlerin bu ruh göçü olayına verdiği isimdir. Söyleyemeyeceğimi zannettim değil mi? Spiritüalist canım. Ruh o bedenden bu bedene geçer. Geçerken aktarma sırasında akbil basmazsa ruh polisi onu yakalar. Sonra nereye? Mecidiyeköy Genel Müdürlüğü'ye. Yenisini alacak. Belgeyi verin ama. Öğrenci belgesi. Peki nereden çıktı bu reenkarnasyon olayı? Muhtemelen bir gün nehir kıyısında yürüyen Asterix'le Afrodit, ya ben aslında tam oyuncu olacak adamım ha muhabbetine girmiş ve iki yemek yapabilmesine rağmen ben önceki hayatımda kesin Michelin yıldızlı bir şeftim edasıyla reenkarnasyon mevzusunu ortaya atmışlardır. Erhan, sen mi yazdın bunu? Bu muhtemelen olandı. Yani bizim götümüzden uydurduğumuz. Göt demeyelim artık. Bu kadar göt denir mi arkadaş ya? Ama başka kelime bulamıyorum. Tam yerine oturuyor. Popiş. Popişten uydurmak yok, olmuyor. Geyiği bırak aslını öğrenmek istiyorum diyorsanız burada ne işiniz var? Değil mi? Biz burada geyik yapıyoruz. Reenkarnasyon büyük ihtimalle hayatından memnun olamayanların, ben kesin önemli biri olmalıyım ya da ünlü bir yazar olmalıyım ya da ben aslında Nuri Bilge Ceylan olmalıydımlarından gelen, ya bu hayatta bir bok olamadın diyenlerin ağzının orta yerine önceki hayatımda Fransa'da dünürdüm ben diye lafı koymaları için ortaya çıkan bir inanıştır. Dünür, dürüm de olur. Fransa'da olsun, önemli olan o. Ben önceki hayatımda Fransa'da olsam mutlaka bir şey olurdum. Bu da değil. Bunu da biz uydurduk şimdi. Günümüzde bir kere değil, 10.000 kere reenkarne olduğuna inanarak kendini kaç çocuk doğuracağınızdan sorumlu ebeden, evde kızlı erkekli mi, kızlı kızlı mı, patatesli kaşarlı mı oturacağınıza, hatta eve burgu mu yoksa fiyonk makarna mı alacağınıza karar veren apartman yöneticisi zanneden kişiler olabilir. Takılmayın. Çoklu kişilik bozukluğu olduğu için ya he he deyin geçin. Evet, isterdim ki önceki hayatımda Emmett Brown olmak. <laughs> Ama neredeyim? Ok Meydanı SSK'da laborant. Senin idrar analizi çıktı. Senin bir kültür vardı, buymuş. Önceki hayatım da boka batmış yani. Günümüzde ruh göçüne inanan insanların sayısı 1 milyarı aşmaktadır. Bir ışık gördüm, ona doğru gideyim. Spotmuş bu. Işığa gittim geldim. Ne oldu? Reenkarne oldum. Reenkarnem 4. Önümüzdeki dönem çalışırsam düzeltebileceğimi söyledi. Al bunu, al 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 al. Hop. Tanıdınız. Kimim ben? Batman. <laughs> İşte. Bu ne? Süpermen'i kıskanan Batman.